Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan, lütfeden Allah'ım. Hak senin söylediğindir. Ben kendi gönlüme demem. Kalbime teselli yetiştiremem. Tüm ümidimi sana bağladım ey Rabbim. Beni cennetinle teselli bulacak olanlardan safında yaz. Beni Resulüne kavuşup da tüm kırgınlıklarını unutacak olanların safında yaz. Senin mülkündür ahiret de dünya da. Dünyamı ahiretimin tarlası bilirim de ömrümü ekerim dünyaya. Hasat diye cennetini ver bana ey beka sahibi Allah'ım. Beni iki dünyada da aziz eyle. Çünkü biliyorum ki sen dilediğini aziz, dilediğini zelil kılarsın. Bizi zelil olanlardan eyleme ey Allah'ım. Amin.